Erva? Paşayla oyun mu oynuyorsun?
H.
Aferin sana.
Ba.
Aferin.
Ba.
Erva akıllı kız oldu.
Mari. Ba.
Paşa sana bir şey yapmıyor. Evet.
O.
O elindekini paşaya ver de paşa oynasın ablacığım.
Bu. S. N. B.
Onu ver işte paşaya.
A.
Ha, onu verdin, onu aldın. İkisini de ver paşaya ama.
O.
Aferin.
M.
Ne yapıyorsun? Onu mu aldın bu sefer de? Hayır, ağza verme. Hayır.
L.
Hayır. Kızarım sana.
O.
Hayır. Çok yaramazsın Erva sen. Çok yaramazsın.
O. O.
Bak paşa da sana kızdı.
S.
Ay git. Korktun mu?